Nasıl üretiyoruz D vitamini? Çok konuşuyoruz. Çok faydasını da kıymetini de bildik pandemi sürecinde. Bitkilerde var mı? Pek çok soru var bu konuda. Nerede depoluyoruz? Önce nerede üretiyoruz? Bununla başlayalım hocam. Güneşi gördük.
Bir kere bir şeyin altını çizerim.
Tenimizde hissettik.
Çok güzel bir konu bence bu bugün konuşacağımız konu Melda Hanım. D vitamininin önemini pandemide bir kez daha anladık.
Hı hı.
Çünkü pandemide kayıpların yarıdan fazlası D vitamini 50'nin altında olanlar olduğu anlaşıldı. Yani D vitamini seviyesi düşük olanlar pandemide COVID'e yakalandıkları zaman daha fazla hastaneye yatmak, hastaneye yatanlar içinde D vitamini düşük olanlar, daha da düşük olanlar daha çok yoğun bakıma kaldırılmak durumunda kaldı. Hatta kayıpların çoğu da, ölümlerin çoğu da D vitamini eksik olan insanlar da oldu. Pandemide 3 grup insanı çok kaybettik. 1, D vitamini eksik olanlar. 2, şeker hastası olanlar. 3, insülin direnci olan obez kişiler. Ama aslında hepsi birbiriyle akraba. Nedeni şu. Biraz detaya gireceğiz biraz sonra ama hemen onu söylemek istiyorum. D vitamini üretme kapasitemiz kilomuz arttıkça azalıyor. Yani obez insanların, insülin direnci olan insanların, kilolu insanların D vitamini üretimi azalıyor.
Burada da çıkıyor karşımıza.
O nedenle hem kilolu hem D vitamini düşük olan kişiler daha çok yoğun bakıma yattılar. Ve COVID testi pozitif çıkıp kilosu fazla olan kişiler D vitamini eksikliği de varsa doktorlar tarafından daha yoğun bir şekilde takip altına alındılar. Bunu bilelim. D vitamininin kıymetini biliyorduk. Ama eskiden bunu daha ziyade kemik vitamini veyahut da diş vitamini, yani iskelet vitamini olarak algılıyorduk. D vitamininiz eksikse osteomalazi ya da raşitizm denilen hastalarda kolay yakalandığımızı biliyorduk. Ama geçtiğimiz 20 yıl özellikle D vitamininin bir hazine olduğunu, bir doğal hazine olduğunu bize öğretti. Ve D vitamininin özellikle güneşle ürettiğimiz, cildimizde ürettiğimiz D vitamininin yaşamsal fonksiyonlarını tek tek öğrenmemizi sağladı.
Hı hı.
D vitamini sadece biz kullanmıyoruz, hayvanlar da üretiyor. D vitamini sadece insanlar ve hayvanlar değil, bitkiler de üretiyor. Ama D vitamininin enerji kaynağı güneş ışınları. Bitkiler de, hayvanlar da, biz insanlar da güneş ışınlarıyla buluşturarak yüzeyimizi, bizim yüzeyimiz, derimizi buluşturarak D vitamini üretiyoruz. Bunun öncü maddesi, yani ham maddesi cildimizde hazır olarak bulunuyor. 7 epikolesterol dediğimiz bir madde. Yani aslında kolesterolünüzü çok düşürdüğünüz zaman D vitamini üretimi kabiliyetiniz azalıyor.
Evet.
Onun için kolesterolünüzü 40, 50, 60 diye tutturmanıza gerek yok.
İyi kolesterol, kötü kolesterol.
Çünkü o zaman D vitamini üretiminiz de tıpkı testosteron üretiminiz gibi düşüyor.
Şimdi D vitamininin, bravo, muazzam.
İnanılmaz bir denge.
Bir de D vitamininin öncü olan maddesi bilelim ki cildimizin farklı yerlerinde farklı değil. Onun için bazı uyanıklar elinizi açın, güneşe tutun falan, tam tersine cilt ne kadar kalınsa cildin o bölümünde D vitamini üretme ihtimali o kadar azalır. En kalın cilt tabakamızda travmaya açık olan ayak tabanımızda el içinde olur. Bunu bilelim. D vitamini her yerinde var cildimizin. O nedenle kolumuzu dirseğimizden altını veya omuzumuzdan altını güneşi tuttuğumuz zaman içini dışını ya da dizimizin altını, arkasını, önünü, o bile bizim günde 20 dakika kilit tarafı tutmanız günde ortalama 10.000 ünitenin üzerinde D vitamini üretmenizi sağlayabiliyor. Ama sadece bu yetmiyor. D vitaminini güneşin hangi eğimle geldiği size de önemli. Yani uygun üretim için yani o dalga boyu önemli ultraviyole ışınlarının.
Hangi saatte?
İdeali sabah saat 11 ile öğleden sonraki 2 aralığı, bilemediğiniz en fazla sabah saat 10 ile öğleden sonra 3 aralığı. En uygun olanı güneş ışınlarının en dik geldiği 12-1 aralığı.